Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün aynı harita ama farklı modlardayız. Sizin de görmüş olduğunuz gibi aynı haritamız ama çok fazlasıyla farklı modlarımız var arkadaşlar. Hemen hiç lafı uzatmadan başta bir mağazamızı geziyoruz. Ondan sonra da görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. Sizin de görmüş olduğunuz gibi çok fazlasıyla traktör modumuz var. Hemen şöyle bir elden geçirelim bir dakika. Traktörü durduralım gitmesin. Şöyle küçük traktörler sizin de görmüş olduğunuz gibi çok güzel modları var. Ama bunları satın aldığınızda atabilir, atmayabilir. Onu da söylemiş olayım. Sıkıntılı olduğu için atıyor. Onu da tekrardan söyleyeyim. Tekrardan sonra orta boy traktörlerimizi falan hepsi var arkadaşlar. Büyük boy traktörlerimiz. Ondan sonra çok güzel iki tane kamyonumuz. Bilmiyorum, gameplay gelebilir, gelmeyebilir. Eğer gelirse eski araçlarla hasat yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şöyle güzel bir gameplay gelebilir. Ya da şöyle bir pancar işine falan girebiliriz. Çünkü haritamızda şöyle bir şeker pancarı var. Uzun zamandır yapmadım. Zaten hiç yapmadım. Oyunda bile yapmadım. Yani videosuz da yapmadım. Kendim de yapmadım. Şeker pancarı hasadı yaptık diye hatırlamıyorum. Yani yapmadık diye hatırlıyorum. Yapabiliriz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Gameplay gelebilir. Haritamız aynı tekrardan. Ama içindeki modlar farklı arkadaşlar.
Sonra hayvancılığıdır filan hepsi tekrardan aynı. İçindeki modları filan efsane olmuş. Yani birkaç tane mod kendim de ekledim. Ve haritanın linkini arkadaşlar 70 like'da veriyorum. Onu da söylemiş olayım. Haritanın linki 70 like'da gelecek arkadaşlar. Toplam 1.8 GB'lık yer kaplıyor. Onu da söylemiş olalım. Şöyle süsleridir filan. Hepsi efsane olmuş. Hemen şöyle bir geçelim. Evet, at padoğudur filan hepsi normal modların içinde arkadaşlar. 1.8 GB'lık yer kaplıyor. Tekrardan otomatikman buradan hayvanları buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Onayla dediğinizde hemen görmüş olduğunuz gibi atları alabilirsiniz. Artık hayvan, yani canlı hayvan romorkuyla taşımanıza gerek kalmıyor. Şurada solda bir yerde karanlık bir şey gözüküyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi o da traktörden dolayı arkadaşlar. Hemen mesela şu 4 tanesini satalım. Tamam, onayla. 4 tane bej, 4 tane kahverengi beyaz oldu arkadaşlar. Sonra koyunculuk diyelim. Tekrardan koyunculuk da aynı arkadaşlar. Yani pek fazla hayvan filan almıyor gibi düşünüyorum. Ama traktör bayağı bir hoşuma gitti. Sizin de görmüş olduğunuz gibi içindeki süslerin oynaması benim bayağı bir hoşuma gitti. <laughs> Vallahi güzelmiş. Bu traktörü de arkadaşlar şöyle büyük traktörlerde 303 HP 0 liraya alabilirsiniz. Evet, koyunculuğa gelmiş bulunmaktayız. Hemen bu da aynı şekilde arkadaşlar. Hiç hayvan taşıma aracını almadan 2 tane, 2 tane, 2 tane böyle kafanıza göre alabilirsiniz. Bilmiyorum bakalım nereye kadar gidecek. Bayağı bir alacak galiba. Bakalım nereye kadar gidecek, çok merak ettim. Evet, tamam. Yalnız bayağı bir koyun aldı. Hayvanlarımıza hemen bir bakalım. Evet, 47, 9, 9, 15 daha. Evet arkadaşlar, toplam 80 tane koyun alıyormuş. Siz de hesaplayıp alabilirsiniz. Toplam 80 tane koyun alıyormuş koyun merası arkadaşlar. İnek merası da şöyle bir normal 24 tane ya da 36 tane falan oluyor arkadaşlar. Umarım haritayı beğenmişsinizdir. En azından haritayı beğenmeseniz de şöyle güzel modları beğenmişsinizdir arkadaşlar.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.